Yazar Etibar Hasanzade'nin kaleminden benzersiz bir kahramanlık öyküsü size sunacağım. Lakabı Canavar Esse. Vatan Muharibesi kahramanı Vəliyev Elyar Arif oğluna ithaf. Cebrail istikametinde kızgın dövüşler gidiyor. Elyargil'in grubu da hamişaki kimi önde idi. Döyüş bittikten sonra ganimetler tahvil verildi. Elyar komandara kırk tabanca tahvil verdi. Komandır hayretle ona bakıyor. Tapanca yalnız zabitlerde olduğuna göre onun Ermeni zabitlerini mahvettiği aydın idi. Grupta herkes ona büyük rağbet beslirdi. Onun sayısız kahramanlıkları var. Ama bu kahramanlıkları tekrarsız idi. Bakmayarak ki her dövüşten sonra xeyli ganimetler elde edirdi. Bu ganimet dövüş ameliyatlarında bir ilk idi. Döyüşler zamanı bu kahramanlığın benzeri olmamıştı. Ümumiyyətlə tarix boyu heç bir kahramanlığın, cesaretin, hünerin ne tekrarı, ne taklidi, ne de benzerleri olmayıp. Harp tariximiz igidlərimizin kahramanlıkları ile zengindir. Her kahraman öz adını tariximize benzersiz igidlikleri ile, kızıl harfler ile, al kanları ile yazıplar ve hiçbir zaman unutmurlar. Onlar kalplerde ebedi yaşayarlar. Vəliyev Elyar Arifoğlu bin dokuz yüz doksan birinci il Oktabayır'ın on yedisinde Qabustan rayonunun Sedefli kəndində anadan olub. Ailenin ilk evladıydı. Uşaqlığı da dostları da arasında çevikliği, caltliği, iti davranışı, merdiyeli ve korkmazlığı ile seçilirdi. on iki yaşından Qobustan şehrinde karate idman mektebinde məşqlərə gidip Respublika yarışlarına iştirak edip yüksek uğurlar kazanıp Azerbaycan Kickboxing Federasyonu tarafından diploma telif olunur. Sedefli Kent Orta Mektebi'ni bitirip ve iki bin dokuzuncu ildə hakiki harbi xidamətə çağrılıp, xidametdən sonra xüsusi tayinatlı qüvvələrdən seçim başlayıp iki bin onuncu ildə Elyar Xətonun altı aylıq kursunu Muvaffaqiyyətlə bitirib və X E T O'nun təkribinə dahil olub. Kafkas Kartalı talimini göstericilerle başvurup on il hususi tayinatlı kuvvetlerin tarkibinde sanitar keşfiyatçı kimi xidmət edib. Peşəkar gizir kimi silahların incelenmesi ve sıfırlanmasını Elyar Başgizir, Cemal İsmailov Başgizir, Subhan Cebrailov ve Gızır Şehriyar Xuliyev hayata keçirirdilər. Onlar Xocalı Aeroportunun eskiz lihiyası ve xaritasının on gün arzında getirilmesini temin edipler. iki bin on üçüncü ildə Türkana xanımla ailə qurub. beş övlad atasıdır. iki bin on iki iki bin on dördüncü illərdə bir neçə ağır döyüş tapşırdığında iki bin on altıncı il Aprel döyüşlərində, iki bin iyirminci il Tovuz döyüşlərinə iştirak edib Elyar sayəsində bu döyüşlərdən bir çox yaralılarımızın həyatı xilas olunub. Aprel döyüşlərində göstərdiyi şücaatlara görə fərqlanma madalı ilə taltif olunub. Aprel döyüşlərindən sonra qırx beş gün arazında düşmandan qanimat olaraq götürülən silahların incelenmesi üzrə talimatçı olup iki bin iyirminci ilin sentyabrında defalarla kəşfiyyat ameliyatlarında iştirak edib. iki bin iyirminci il sentyabrın iyirmi yedidə başlayan Vatan müharibəsinə giderken ailəsinə son sözü bu olub. Evlatlarımız için halkımızın xoşbəxt geleceği üçün döyüşə gitmeliyəm. Sonuncu dəfə uşaqları ilə vaxt keçirib, onları gezdirib və şəkillər çəkdirib hayat yoldaşına deyib ki, qızıma tahsil ver. Elyar Füzuli'nin, Cebrail'in və Qubadlı'nın azadlığı uğruna döyüşüb bir neçə dil bilirdi. Xüsusla Erməni dilini çox sayda yaralılarla ilkin tıbbi yardım gösterip ve defalarca harpçı yoldaşlarının ölümünden xilas edip. Döyüşün ikinci günü Füzuli reyonunun arazisinde düşman puskusuna düşüpler. Seyit Bala adlı döyüş yoldaşları vurulup her iki ayağı kırılıpmış. Arazinin tacili terk etmeleri barada gösteriş almalarına bakmayarak Elyar onun kömeğine gelip ve görüp ki odlu silahla vurur. Sümükler açık gelpali. Yoldaşlarına deyip ki bunu belə çıxarmaq olmaz. Belə çıxarsaq Şikast olacaq. Yaxınlığındakı yoldaşı deyib ki, gülləm qurtarıb çıxmalıyıq. Elyar ona mənim silahımı götür deyib, düşman tarafında başı üstündən güllələr yağdırmasına baxmayaraq Seyit Balaya ilkin tıbbi yardım gösterip ve onu Azrail'den sağ selamet çıxarıblar. Elyargilin grubu Füzuli rayonunun Horadis kendi yaxınlarında düşmanının iki yüze yakın canlı güvesini mahvetti. Hamin gece onların hususi şücaati sayesinde düşmanın on iki tankı ve xeyli sayıda harbi sursatı mahvedilip bir neçə teknikası ele geçirildi. Cebrail istikametindeki döyüşlerde Elyar düşmanın U A Z markalı lokatör Rabita avtomobilini patlataraq biri polkovnik olmağa yedi yüksek rütbeli zabiti mahvedip. Daha sonra bir Kamaz dolu Ermeni askerini mahvedip. Elyar Ermeni leytanatını öz karargahında gülleleyip ve karargahı ele geçirip teminat maşininin heyetini mahvederek maşini götürüp grup kumandarına tahvil verip ki bu da şəxsiyyətinin teminatı. Növbəti döyüş tapşırıqlarından biri düşmanın silah sursat ambarını mahveylemek olup Elyar, Cemal Subhan ve Şehriyar silah ambarında arasık asilmaden gumbaralar yağdırarak partlatıp ambarı muhafize edenleri de mahveyleyip. Sonra Eyler dayanamadan ardınıcı olaraq qumbarlarını çekip postun içine atarak düşmanların xeyli askerini mahvetti. Oktyabrın dokuzunda Elyar, Subhan Cemal ve Şehriyar Hadrut kasabası istikametinde Ermenistan ordusunun diversiya grubunun pusuya salınmasında müstesna hizmet gösterir. Oktyabrın on sekizinde harpçı olan kayını ile rastlaşıp eşyalarını ona verip ve deyip bacına deyərsən ki Ermənilər məndən bir can alıbsa mən onlardan sayısız can almışam. Hamin gün sonucu Dafa ailesi ile danışıp sonucu döyüşdən əvvəl deyib ki Erməni öldürməyəndə narahat olur. Gerek Erməni öldürürəm ki alimin gecikməsi dayansın. Oktyabrın on dokuzunda Elyar ve kırk nəfərdən ibarət olan qrup Laçin dəhlizinə ala almaq üçün strateji əhəmiyyətlə malik olan mövqelər uğrunda döyüşlərə daxil olublar. Döyüş Şuşadan on dörd kilometre Arılıda, Xocavəndə, Qırmızı Bazar istiqamətində olub. Döyüş tapşırığı Laçin dəhlizinə nəzarəti təmin edəcək postu ala geçirmek idi bu döyüşte. Ermenistan tarafından yüz elli iki yüz nef-, nəfər harbi qulluqçu döyüşürdü. Döyüşlər əvvəlcə Qubadlı rayonu istiqamətində olan əlverişli mevkilər uğrunda aparılmışdır. Düşman postundakı İralı laibilər yedi saat devam eden döyüşte son mermilerine dek döyüşüpler. Düşmanın xeyli sayıda canı, güvesi, teknikası mahvedilip. O döyüşte Cemal Şahriyar ve Subhan şehit olup. Döyüş meydanında tek başına kalan ve döyüş sursatı tükenen Elyar düşmana yirmi beş metr kalmış son qumbarını atıp ve düşman sanayiperi tarafından vurulup. Bu muharibede Elyar'ın mensup olduğu tabur hususi tayinatlı kuvvetlerinin en çok şehit veren taburudur. Elyar Vəliyev Xobustanın Sədəfli kənd məzarlığında dəfn olunub. Azərbaycan Prezidenti İlham Aliyevin sıfır doqquz on iki iki min iyirminci il tarixli sərəncamına əsasən Elyar Vəliyevə ölümündən sonra Vatan Müharibəsi Qəhrəmanı adı verilir. Taltifləri: Azərbaycan Silahlı Qüvvələrin doxsan beş illiyi yubiley madalı iyirmi altı sıfır altı iki min on üç. Azərbaycan Ordusunun yüzüncü illiyi yubiley madalı iyirmi altı sıfır altı iki min on səkkiz. Kusursuz xidmətə görə üçüncü dərəcəli madalı iyirmi altı sıfır altı iki min iyirmi. Vatan Müharibəsi Qəhrəmanı madalı ölümündən sonra sıfır doqquz on iki iki min iyirmi. Vatan Uğrunda madalı ölümündən sonra on beş on iki iki min iyirmi. Cəbrayılın azad olunmasına görə madalı ölümündən sonra iyirmi dörd on iki iki min iyirmi. Fuzili'nin azad olunmasına göre madalı ölümünden sonra iyirmi dörd sıfır altı iki bin iyirmi bir. Hocavand'ın azad olunmasına göre madalı ölümünden sonra iyirmi dörd sıfır altı iki bin iyirmi. iki bin iyirmi birinci ildə Qobustan şəhri iki numaralı tam orta məktəbə Elyar Vəliyevin adı verilir. Qobustan rayonunun mərkəzi küçələrindən birinə Elyarın adı verilir. Qobustan rayonunda bir sahibkar tarafından şirketin həyətində abidə bulağı tikilib. Heykəltıraş Elxan Zeynəlov tarafında büstü hazırlanıb. iyirmi iki sıfır dört iki bin yirmi beş. Değerli izleyenler, bu belgeseli Etibar Hasanzade'nin yazısından, makalesinden alıp belgesel haline getirmeye çalıştım. Takdir edersiniz ki Türkiye'de yaşayan bir Türk olarak Azerbaycan diline uygun halde okumaya çalıştım. Kusurlarım olmuştur. Bunun için affınızı diliyorum ama etkileyici bir hikaye, bir kahramanlık öyküsü ve bu belgeseli hak ediyor. Etibar Hasanzade'ye teşekkürlerimi sunuyor. Tüm Azerbaycan halkına selam ve hürmetlerimi bildiriyorum. Profesör Doktor Zakir Kaya, Türkiye, İzmir.